Evet, bunlar gerdel. Diğer adı hardal. Bizde gerdel. Alıç ağacı. Adını bilmiyorum onun. Bu Arap gönçe. Bu yenilebilir bir tür. Bunun da adını bilmiyorum. Ama güzelmiş. Evet, bunlar şu. Şunu çekeyim elle. Bu gelincik bitkisi. Şöyle bakın. Görünmüyor ki ya. Odakla bakayım. Hayvan oğlu hayvan. Bu ceviz ağacı. Bak bu da yeniyordu ama ne olduğunu bilmiyorum. Şu an hatırlayamadım yani. Sığır kuyruğu mu? Neydi? Bunlar da aynı şekilde. Kangaldan bir çeşidi. Bu işte orijinal kangal ama daha küçük. Aşağıda büyüğü vardı. Onlardan yedim biraz. Bakın işte gelinciğin büyüğü. Bakın. Şurada çiçeği. Büyümüş artık. Ama güzel de şık şık ederek biz bunu. Bugün rüzgar deli gibi. Şu sarı çiçekler süpürge çalısı. Süpürge yapardık ondan. Ha, bu da celep armut. Dağ armutu. Aşılamak lazım. Hatta yaprağını aşılamışlar. İşte bak, yaprağından belli yani. Bu geniş yaprak, bu ince yaprak. Bu da nar ağacı. Ha bakın. Bakın burada armut vermiş hatta. Hangisini aşılamışlarsa. Kaktüs de ekmiş bizim arkadaş. Şimdi çileklerini de göstereyim ondan sonra. Ha, bunlar da çilek. Geçen ekmiştik. Hatta vermiş bile. Baba her şeyin başı bok. Bu olmazsa olmaz. Anladın mı?
Rüzgar çıldırmış. Ehlen amca. Suriye.